Görüşelim. Şimdi daha demin öğrendiğim bir habere göre tam bilet beş buçuk, öğrenci bileti de iki yetmiş beş olmuştur. Yeni son dakika. Bu anlamda zaten taba bir şey yapamayız ama eğer imkan varsa öğrenci biletlerine mutlaka bir indirim sağlayalım veya eski fiyattan kullanılmasında bir çaba gösterelim. Eğer gösteremiyorsak da şöyle bir tavsiyem var. Ee, Büyükşehir Belediye Başkanımız dedi ki bu kredi kartlarında e, bir biniş ücretsiz dedi. Tebrik ediyorum. Bunu şöyle uyarlasak daha güzel olur. Öğrenci pasolarına bir biniş ücretsiz yapalım. Bu anlamda çalışmalarımız olsun, öğrencilerimizi de sevindirelim. İkinci bahsetmek istediğim konu ise ulaşımla alakalı. Gençlerle konuşuyoruz, soruyoruz, iletiyorlar, geliyor. Şimdi şehrimizde bazen etkinlikler oluyor, konserler oluyor, bazı şeyler oluyor. Bu etkinlikler tabii geç bitiyor. Sefer kalmıyor, otobüs seferi kalmıyor, tramvay seferi kalmıyor. Hangisinde daha kolay olursa, özellikle tramvayda galiba daha bir kolaylık olabilir. Burada sefer sayısında arttırma yapmamızı öneriyorum. Sözlerimi bitirirken şunu da eklemek istiyorum. Şimdi e, toplantı tarihimiz duyurulurken meraklılarına demiş. Evet, meraklıyız biz toplantının yapılmasına. Çünkü gençlerin sorunları konuşulsun, çözümleri konuşulsun, yetkili kişilere iletilsin. Evet, meraklıyız. Kayseri'deki yaşayan öğrencilere bura cennet olsun. Teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgiler.